Merhabalar, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Mengen Meslek Yüksekokulu öğretim görevlisi Berker Çiftçi. Uygulamalı Türk Mutfağı kitabının hamur ile hazırlanan yemekler bölümünde akıtmaç reçetesiyle birlikteyiz. Akıtmaçı yapabilmek için öncelikle süt, un ve yumurta ihtiyacımız var. İsteğe göre kabartma tozu. Akıtmaçın Orta Asya'dan günümüze gelen serüveninde aslında orijinalinin deve sütüyle yapıldığını, yağlı deve sütüyle yapıldığını biliyoruz. Ama tabii günümüz şartlarında bunu normal inek sütüyle yapabiliyoruz. Şimdi biz 2 su bardağı sütümüze yaklaşık 1,5 su bardağına yakın unumuzu ilave ediyoruz. Çırpma teliyle hafif karıştırıyoruz. Yumurtalarımızı ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave edelim. Yaklaşık 10 gram. Günümüzdeki ismi krep olarak bilinmekte. Ama geçmişten günümüze Türk mutfağında akıtmaç olarak kullanılan, tüketilen bu ürün üzerine istenildiği şekilde ister reçel dökülerek, ister bal dökülerek tüketilebilir. Akıtmaçın kıvamı görmüş olduğunuz gibi. Evet. Kıvamımız tamam. Önceden ısıtmış olduğumuz tavada pişireceğiz. Akıtmaç karışımımızı hazırladık. Yağlı bir sütten yapıldığı için içerisinde ekstra yağ koymamıza gerek kalmıyor. Şimdi önceden ısıtılmış teflon tavaya akıtmaçımızı döküyoruz.
Akıtmaçımızı pişirdik. Bu şekilde kat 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 pişireceğiz tüm yapmış olduğumuz sıvı karışımı ve üzerine isteğimize göre bir tatlandırıcı dökebileceğiz. Orta Asya'dan günümüze gelen akıtmaç günümüz adıyla krep ama tabii Orta Asya'dan günümüze kadar geldiği süreçteki sütü ise deve sütünden yapılan akıtmaç. Çığı tatlandırmak için bugün birçok tatlandırıcı kullanabiliriz. Özellikle pekmez ve bal. Bunun yanında bizim şu an çam kozalağı reçelimiz var. Bunu dökeceğiz ve tatlandırıyor olacağız. Afiyet olsun.